Sen istersen ben geri dönerim. Fazla kalmam. Koşar gelirim yine yanına. Niye bir şey demiyorsun Hamza? Hep susuyorsun. Gel demek bu kadar zor mu?
Gel. Ya sonra konuşsak ya Liz. Ha? Bizim Almancı Kadri var ya, onunla yol kenarındaki taşları boyayacaktık. Tamam. Hadi.
Sonra tekrar uğrayacağım, tamam?
Tamam. Tamam.
Olmaz bu kadar olmaz.
Ama paşam saçmalıyorsun ya. Ya bak illa başını belaya sokacaksın ha.
Ne diyorsun Seyfi ya? Duymadın mı adamın söylediklerini? Yok götürecekmişmiş, yok bilmem neymişmiş.
Ya tamam abi tamam haklısın. Ama sen de Melek'le berabersin yani. Bunların başına geleceğini bilmiyor musun paşam?
Ne? Ne diyorsun ya? Alayda görevli diğer kız arkasından kafasına göre konuşacak mı yani? Bu mu?
Çıkıyor mu lan bunlar?
Günaydın.
Ya tamam abicim ya tamam haklısın. Yani bir şey demiyorum. Ama bak iç avluda herkesin ortasında adama saldırılır mı be abi ya? Sonra biri görecek. E ne olacak? Ayıkla pirincin taşını.
Ya Ferit, şimdi Seyfi doğru söylüyor abi. Zaten başımız beladan yeni kurtuldu.
Ya abicim yemişim belasını, bana ne ya? Ulan bir de tehdit ediyor ya, görüşürüz falan diyor.
Takma kafana kardeşim. Bir ara sıkıştırıp ağzını burnunu kırarsın. Baktın olmadı bir postada biz döver.
Hay Allah. Bugün altın günün müydü Seyficiğim? Ya ben karıştırdım ya. Yani bilseydim yani elim boş gelmezdim. Kusuruma bakma artık. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ee, şey komutanım, arkadaşların bazı eksik şeyleri vardı da onları şettiriyordum.
Bitti değil mi bütün yalanlar? Uyduramıyorsun değil mi artık bir şey? Lan sesiniz ta koridorun başından duyuluyor be.
Ee, neyse Seyficiğim bize müsaade. İş ziyareti malum kısa olur. Efendim izninizle biz kaçalım artık.
Kaybolmayın bir yere. Tüfek bakımı var.
İyi ama aşı olduk komutanım.
Alo! Kime diyorum? Hepiniz silahlı. Hadi marş marş!
Emredersiniz komutanım.
Hadi! Yürü!
Nerede kaldın be aslanım? Yarım saattir seni bekliyorum.
İşim vardı. Cemal abiyi de yeni gördüm zaten.
İyi geç otur.
Yok oturmayacağım, zamanım yok.
Geç otur dedim.
Ne yaptın benim emaneti?
Ha, halledemedim.
İyi. Sen bilirsin. Artık borcun için annenle babanı ziyaret ederiz biz de. Yazık be. Yaşlı insanlar da.
Abi gözünü seveyim şu borcu başka bir şekilde ödeyeyim ya.
Söz ağızdan çıkar Mahmut. Yarına kadar sana mühlet. Yaptın yaptın. Ha, yapamadın. Ee, sonuçlarına katlanacaksın.
Ya, ya Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Yani bunu der. Şeytan diyor ki al şunu kafasına geçir.
Vallahi hiç tutma kendini babacan, geçir. Sen de kurtul, ben de kurtulayım ha.
Ya benim manyak bunu derim. Kız sana daha ne desin ya? Gel döneyim sana diyor işte. Senden ne istiyorsun, Allah'tan belanı mı?
Babacan, gel demek git demek kolay mı sanıyorsun sen ha? Ailesi sormaz mı kızı? Yine ne diye gidiyorsun Türkiye'ye diye ha?
Ha. O zaman o da şey der. I love Hamza der, olur biter.
Yok ya. Kimdir, nedir, kimin fesidir demeyecekler mi ha? Benim Lizim ne cevap verecek?
İpsiz sapsız on yıldır asker diyecek. Ya da yalan söyleyecek.
Öyle. On sene babacan. On sene. Millet dışarıda iş güç sahibi olurken ben hayatımın en önemli on senesini burada harcadım.
Ya senin elin iş tutuyor ama ya.
Ya Allah'ın aşkına bir sus babacan be. Ha? Ya ben bunları düşünmedim mi sanki? Hani Liz Türk olsa neyse. Amerikalı be. Zaten ben ailesinin yerinde olsam inan ben de benim gibi adama kız falan vermem. İş oralara varacağına böyle bitsin daha iyi.
Yani fonda bir de Orhan Baba çalsa tam olacak. Ya Hamza, sen korkuyorsun. Sen hayattan korkuyorsun. Bırak her şey olacağına varsın.
O olacaklar Liz'imi üzecekse hiç olmasın babacığım. Hiç olmaz. Bir tek Liz'im mutlu olsun yeter.
Yapma be kardeşim ya. Bak aşk her şeyin üstesinden gelir. İki insan birbirini sevdikten sonra bir masa bir yatakla da mutlu olurlar.
Yemek takımıyla oturma odasını hallettik diyelim. Her şey bununla bitmiyor ki. Ah Müjde ah.
Oo Cemal Paşam, tura çıkmışsın.
İçim darlanıyor uşağım. Ya evlilik ne zor işmiş ya. Masraf bitmiyor.
Hayırdır?
He, bunca isteğe verilen tek cevap hayırdır. Ama ne yapalım, Müjde'nin gönlü olsun diye evet diyoruz.
Ula şuraya bak ya. Kaynanam tutturmuş İstanbul'a düğün istiyorum. Hem de dört yıldızlı oteli. E onca insanı Trabzon'a nasıl getireceksin?
Oo kötüymüş be bunu derim. Yani kızı verecekler ama senin canını da alacaklar gibi geliyor bana.
Bu daha ne ki? Yok beşi bir yerdeler, yok takiler, yok hediyeler. Ula evlenip mutlu olalım dedik ama anlaşılan aileler mutlu olana kadar bize sıra gelmeyecek.
Vay be. Zor abi zor. Bu devirde sevip evlenebilmek bile çok zor.